Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki ahir zamanda Mehdi devrinde bir mümin öyle bir durumda kalacak ki eğer şeytani bir gruba dahil olmazsa, şeytani, işte Allahsız, kitapsız, terörist, saldırgan veyahut işte gayrimeşru kafada olan, eğer şeytani bir gruba dahil olmazsa kendisine akılsız denecek. Mesela namazında, niyazında olanlara dahil olmayacak da İslam'a, Kur'an'a karşı olanlara dahil olacak yani. Eğer bunu yapmazsa kendisine akılsız denecek. Bu zaman geldiğinde mümin kendisine akılsız denmesini kabul etsin. Evet arkadaşlar, bana akılsız diyebilirsiniz. Ben namazımı da kılacağım. Müslümanlarla beraber olacağım. Allah'ı ananlarla birlikte olacağım. Dinsizliğe karşı mücadele edenlerle birlikte olacağım. İşte Darwinizme, materyalizme karşı mücadele eden kim varsa o insanlarla birlikte hareket edeceğim diyecek. Ama adam sen Darwinizme karşı olduğunda sana akılsız derse, eğer sen bunu kabul etmezsen ne yaparsın? Gidip Darwinist olursun, Allah esirgesin. Materyalist olursun. Ve o tip gruplara dahil olursun. Ki görüyoruz örneklerini. Kendine akılsız denmemesi için Darwinist materyalist olduğunu söylüyor adam. Müslüman olduğu halde. Peygamberimiz diyor ki kabul etsin diyor. Akılsız denmesini. Akılsız denmesini kabul etsin. Müslümanlarla hak doğru yolda olanlarla birlikte olsun. Yani Allah'ı inkar edenlere yanaşmasın. Yani ilimle, irfanla tabii, akılla mücadelesini yapsın.